Çok sıkıntılar çektirmelerine rağmen, Mekke'den çıkarmalarına rağmen, çeşitli işkenceler yapmalarına rağmen, ambargo yapmalarına rağmen kendisi Mekke'nin fethi gerçekleştiği zaman onların hepsini affetti. Dedi ki hiçbirinizin kılına dokunulmayacak. Hepiniz affedildiniz. Ben bugün kardeşim Yusuf'un söylediği gibi size söylüyorum. Estağfirullah, la tesribe aleykümül yevm. Size bir kınama yok. Allah sizi affetsin diyeceğim dedi. Ve o kadar insanı, kendisine zulmeden insanı affetti kıymetli kardeşim. Yani Resulullah bunu da gösterdi. Ama az önce dediğimiz gibi 6 ay bile sürmedi belki aralar. Devamlı savaş, devamlı savaş. Geldiler Müslümanları yok etmek, İslam'ı tarihten silmek için. Peygamber Bedir Savaşı'nda ellerini açtı. Ya Rabbi bu senin son ordundur. Bunların başına bir şey gelirse İslam adına, Müslümanlık adına hiç kimse kalmayacaktır. Ne olursun bu orduya yardım et. Biliyorsunuz melekler geldi. Allah yardım etti. Biz bugün aynı zihniyette olsak, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti olarak aynı şuurda olsak, bugün efendim Filistin'de Müslüman kardeşlerimiz zulüm görmez. Ramazan ayında, Ramazan bayramında İsrail onlara hiçbir şey yapamaz. Yapamaz, vallahi yapamaz. Ama kıymetli kardeşlerim gerçekten yani bir şeyleri düzeltmemiz lazım. Gidişatı düzeltmemiz lazım. Müslüman sadece efendim ben işime giderim, namazımı kılarım, evime bakarım, başka bir şeye de karışmam. Böyle bir Müslümanlık yok kıymetli kardeşlerim. Yani ben namazımı kılıyorum, tamam. Kimsenin hakkına girmiyorum. Efendim işime gidiyorum, evimin nafakasını sağlıyorum, çoluğuma çocuğuma bakıyorum. Ha ben büyük bir adamım, ben daha hiçbir şeye karışmam. Bazen insanlar kendilerini daha aşağı sınıflarla yapıyor. Çünkü insanların hakkını yiyenler var, çoluğuna çocuğuna bakmayanlar var, parayı kumarda, içkide harcayanlar var. Adam ona bakıyor. Öyle olma, ona bakılır mı? Yani kıyaslama yaparken oraya bakılır mı? Bu işlerde hep yukarıya bakacağız. Hep yukarıya. Fatih Sultan Mehmet Han'a bakacağız. Padişah olmasına rağmen kendisini bir dakika boş bırakmamış. İlimle meşgul olmuş, cihatla meşgul olmuş. Efendim İslam dininin payidar olması için son derece gayretler yap. Ona bakacağız mesela. İşte az önce söyledik, Ebu Eyyüb el-Ensari radıyallahu anh'a bakacağız. 80 küsür yaşında ömrünün son zamanları, yani bitap durumda diyelim. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müjdesine nail olmak için o günkü şartlarda buraya kadar geliyor. Kendisini uyaranlara demişler ki, çok da sert müdahale etmişler. Bu da çok acayip bir şey değil mi? Her dönem Müslümanların arasında böyle bir şey var. Demişler ki sen Allah'ın ayetine karşı geliyorsun demişler. Bak bak. Koca Ebu Eyyüb el-Ensari'ye ne demişler biliyor musunuz? Orduda sen Allah'ın ayetine karşı geliyorsun demişler.
Demiş ki niye, hangisine karşı geliyor bir söyleyin bakalım. Estağfurullah ve la tulku bi eydiküm ile tehlike. Elinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Allah'ın böyle bir ayeti kerimesi var. Sen bu yaşta bu sefere çıkmakla beraber resmen kendini tehlikeye atıyorsun. Bu Allah'ın ayetine zıttır demiş. Hazreti Ebu Eyyüb el-Ensari radıyallahu anh demiş ki durun bakayım burada. O ayetler nazil olduğu zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanındaydık biz. Tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Dar-ı Beka'yı iptal etmiş o zaman değil mi? Yok. Biz demiş o ayetler nazil olduğu zaman Resulullah'ın dizinin dibindeydik. O ayet neden bahsediyor size söyleyeyim mi demiş. Neden dolayı? Nüzul sebebi diyoruz. Nüzul sebebi. Bir ayetin nazil olmasının sebebi var. Neden bahsediyor biliyor musunuz? Şundan bahsediyor. Biz ne zaman ki Medine'de bir takım savaşları kazandık, İslam devletini kurduk, icabında Mekke'yi fethettik. Bu sefer dedik ki artık tarlayla, tapanla, çolukla, çocukla, torunla, torbayla uğraşma zamanı gelmiştir. Biraz yani böyle kendimizi cihattan uzaklaştıralım. Öyle deyince diyor biz genel olarak Allah diye bu ayet-i kerimeye gönderdik. Kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Ne yapın? Daha çok fethedilecek yerler var. Daha İslam'ın duyurulacak çok yerler var. Cihada devam. Allah'ın dinini yaymaya devam. Sakın ha efendim gevşeklik yapmayın. Bu manada indi o ayet-i kerime demiş. Ya. Şimdi kıymetli kardeşlerim, Hazreti Ebu Eyyüb el-Ensari ziyarete gidiyoruz. Feyzinden, füyüzatından faydalanmak için. Çok büyük bir sahabe-i kiramı ziyaret ediyoruz. Onu biz misafir ediyoruz. O da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem misafir etmiş. Öyle büyük bir zat. Yetişmez mi bu şehrin halkına bu nimeti bari? Habibi Ekrem'in yari Ebu Eyyüb el-Ensari. O şeyde camide yazıyor. Eyüpsultan Camisi'nin orada yazıyor. Böyle çok güzel bir Osmanlıca bir levha var. Yani hiç mi ibret almayız kıymetli kardeşim? Gidince böyle bir düşünmek lazım. Bu mübarek kaç yaşlarında neler yaptı? Bizim çok dinç hallerimiz var. Niye dini mübini İslam için çalışmıyoruz diye düşünmemiz lazım.